Çünkü konuyu biraz açalım. Çünkü şey dedi, en son cümlesi bence çok ilginçti. Dedi ki anayasada böyle bir düzenleme gelirse elbette onay vereceğiz dedi. Uğur Poyraz, İYİ Parti'den genel sekreter.
Burada anayasa demedim. Anayasa teklif metnini göreceğiz.
Teklif metni göreceğiz ama bir başörtüsüne yönelik bir veya inanç özgürlüğüne yönelik bir düzenleme ise buna nasıl hayır diyebiliriz dediniz.
Bununla ilgili tabii şimdi bakın. Tabii şimdi bakın biraz önce dedim ki ben ifade, inanç, kanaat, bütün bu özgürlüklerinin merkezinde duruyoruz İYİ Parti olarak.
Hı hı.
Bunlarla ilgili sınırlarımızı söyledik. Milli güvenlik dedik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter devlet yapısı vesaire dedik. Bunlar da zaten sağ sol muhalif iktidar fark etmiyor. Hepimiz hemfikiriz. Tartışacak bir şey yok.
Peki.
Şimdi buradaki temel nokta şu. Ama onun içine şunu sokayım, bunun içine bunu sokayım, dolgu malzemesiyle önümüze bir şey getirirlerse bakın bu memlekette bir gecede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama faaliyeti uluslararası anlaşmalarla ilgili fonksiyonları hiçe sayılarak bu memleket bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıktı. Bir gecede. İstanbul Sözleşmesi'de kalırsın çıkarsın problem değil. Onlar ayrı bir argümandır. Çünkü İstanbul Sözleşmesi bir çerçeve sözleşme. Bunu iç yasalarınızda düzenlemenizi tavsiye eden bir sözleşme. Bunu da kısmen düzenlemesiniz. Uygulayamasanız bile.
Peki.
Ama bir gecede, bakın bir gecede anayasaya doğrudan aykırı bir şekilde, anayasaya aykırı sözleşmeden çekildi bir kişi Cumhurbaşkanı kararıyla. Biz bunu yaşıyoruz şu an ya. Elimizde bir anayasa var, birçok maddesi uygulanmıyor. Dolayısıyla öyle anayasa değişikliği yapmanıza gerek yok. Buyurun biz hazırlıyoruz. Güçlenmiş parlamenter sistem çerçevesinde. İçinde inanç özgürlüğü, düşünce, fikir, kanaat özgürlüğünü hepsine sımsıkı bağlı bir şekilde hazırlıyoruz. Türkiye'nin milli manevi değerlerini de aynı şekilde bağlı bir şekilde hazırlıyoruz.
Peki.
Elimizde var, hazır var.
Peki.
Buyurun yapalım.
Çerçeveyi çizdiniz. Ben hemen Deniz senin notların var ama Barış'la devam etmek istiyorum. Çünkü Barış bu çıkışa biraz eleştirel de baktın. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü çıkışına biraz eleştirel baktın. Uğur Bey'in de anlattıkları çerçevesinde bir gözünde bir şekil belirdi herhalde. Nasıl değerlendiriyorsun? Cumhurbaşkanı Erdoğan da getireceğiz anayasaya diyor.
Evet, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı getireceğiz dedi.
Anayasal düzeni.
Kemal Kılıçdaroğlu da Amerika'da gazetecilere teklif bir gelsin, teklifi görelim, ondan sonra değerlendiririz demiş. Tabii bu tartışmanın bu noktalara geleceği belliydi. Çünkü dinci siyasetin tuzağına düşerseniz o tuzaktan çıkamazsınız. Bugün ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi bu dinci siyasetin tuzağına düştü. AKP'nin elinden kozları alacağım derken bambaşka bir tartışmanın açılmasına sebep oldu. Şimdi bakın, Adalet ve Kalkınma Partisi bir anayasa taslağı üzerinde çalışıyor ve bu anayasa taslağı üzerinde çalışırken ve Türkiye seçime giderken Türkiye'nin en yakıcı sorunlarını, gerçek sorunlarını konuşmak yerine biz yeniden bir kültür ve kimlik kavgasının içine düşeceğiz. İktidar Partisi tam 20 senedir Türkiye'yi kimlik siyaseti üzerinden dizayn ediyor, kültürel değerler üzerinden tartışma açıyor ve hem bu kimlik siyasetine hapsettiği Türkiye'de hem de bu kültürel siyasetin içine çekip CHP'yi ve tüm muhalefeti gayrimilli olarak ilan ettiği bir düzlemde de bunu tartışıyor. Ve siz hiçbir zaman Türkiye'nin gerçek sorunlarına gerçek çözümler öneremiyorsunuz. Bakın şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun açtığı tartışmayla nerelere geldi iş. AKP çevrelerinde biliyorsunuz özellikle anayasaya eklenecek maddelerde aile kavramına önem verileceği ve bununla ilgili düzenlemeler yapılacağı söyleniyor.
Ne o? Ne o Barış?
Şöyle, anayasaya şöyle bir madde eklenmek isteniyor. AKP'li kaynakların aktardıklarına göre. Aile, kadın, erkek ve çocuklardan oluşur. Böyle bir ibare eklenmek isteniyor. Şimdi tabii anayasaya 10.
Anayasanın temel metnine değil mi bu?
maddenin değişmesi gündemde muhtemelen. Şimdi bakın, bu hukukçuların yorumuyla bugün çok sayıda hukukçu arkadaşımızla da konuştum. Bunun doğrudan yaşam hakkına bir müdahale olduğu ve anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğunu söylüyorlar. Neden? Çünkü hukukçular diyor ki anayasa tüm kesimleri kapsaması gereken, ayırıcı bir dili olmayan, herkesin kendisini eşit hissettiği bir metin olmalı. Burada siz
Barış, bu arada giriyorum. 10. maddede aileyle ilgili bir ifade yok şu anda değil mi?
söyleyeceğim.
Ben açtım şu anda 10. maddeyi de önümde.
İşte 10. maddede değişiklik yapılacak, onun için söylüyorum. Şimdi ne diyor? Taslakta, yeni AKP'nin havuzunda hazırlanan taslakta neyin getirilmesi bekleniyor? Aile, kadın, erkek ve çocuklardan oluşur, değil mi?
Tehlikeli bir şey mi Barış Bey?
Anlatacağım hacı.
Anlatacaksın. Aile, kadın kadın evlenince aile mi olacak? Erkek erkek evlenince aile mi olacak?
Şimdi burada anayasada kadın erkek diye tanımlamak bir kere farklı cinsel yönelimleri göz ardı etmek ve insanların kendisini eşit hissetmesini ortadan kaldırmak demektir.
Anayasada zaten mevcut anayasada da kadın, erkek ve çocuklarla ilgili bak 41.
Demiyor, öyle demiyor. Bak şöyle diyor.
madde aynen şunu diyor.
Latif, bir istersen sırayla konuşalım.
Abi bak, aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet ailenin huzur ve refahı ile ananın ve çocukların korunması ve aile planlamasının öğretimiyle uygulamasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır ve teşkilatı kurar.
Tamam. Bak kadın erkek var mı?
Zaten anayasada aile güvence altında.
Bak şimdi Latif.
Mevcut anayasanın 10. maddesi. Aradaki farkı göreceksin şimdi. Mevcut şu an uygulanan, yani uygulanan derken kağıt üzerinde hiç anayasa zaten uygulanmıyor da. Herkes dil, din, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Şimdi arada ne kadar fark var? Siz farklı cinsel yönelimleri bir anda ortadan kaldıran, kaldırmayı amaçlayan ve aslında kültürel bir tartışmayı, bir kimlik tartışmasını açarak ekonomideki yakıcılığı unutturan ve bir dakika kardeşim farklı yönelimler de var, farklı cinsel yönelimler de var diyenleri de anında taşlatacağınız, siyaseten söylüyorum, bir iklimin zeminini oluşturuyorsun.
Anayasadaki cinsiyet vurgusu yalnız farklı yönelimler mi yoksa kadın erkek mi?
Bak şimdi onu söylüyorum işte.
Yani bunu çok iyi üzerinde durmak lazım. Ben mevcut anayasadaki cinsiyet
Şimdi siz bak
Kaçıncı maddeyi söylüyorsun sen?
nasıl?
10.
Kaçıncı madde?
maddede onlar zaten.
İşte 10.
Yok 10 değil.
madde, okuduğu 10.
Şimdi
10'da o yok.
maddede.
iktidar Türkiye'yi şöyle bir...
Yani farklı cins, bakın cinsiyet ayrımcılığı ile farklı cinsel yönelimler aynı şey değil.
Bak 10. madde şu. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir.
Kadın erkek diye ayıramaz.
Kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir.
Tamam.
Devlet bu eşitliğin yaşama geçmesini sağlamakla yükümlüdür. Anayasa 10. madde bu. Şu anda mevcut
Evet.
Tamam.
Eğer
Şimdi bak.
madde.
farklı bir şey olsaydı oraya kadınlar, erkekler ve farklı cinsel yönelimleri olanlar eşit haklara sahiptir diye vurgulanırdı.
Latif, hukukçuların yorumu şu.
Yani bunu anayasaya koymakla
Bak bir kere böyle bir anayasa yazılmaz. Bu dünyada Uğur Bey burada, hani Uğur Bey'in yanında da şimdi hukuktan bahsetmeyeyim de.
ya zaten senin söylediğin şekilde yazılmış değil bu.
Bak bir şey söyleyeyim.
Seninki kulis bilgisi yani.
Bunlara dünyada kazuistik anayasa denir. Böyle her şeyin çok detaylı yazıldığı, ayrıntılı yazıldığı, sayfalar dolusu maddelerin dünyada da çok az örneği vardır. Ama çok tercih edilen anayasalar değildir. Çünkü o zaman siz toplumun bütün bir yaşam biçimini ne yazık ki getirirsiniz. Orada tek tek maddeler halinde açıklarsınız ve daha baskıcı bir ortamın oluşmasına yol açarsınız. Şimdi bu baskıcı ortam nereye geldi? İktidar şuraya getirdi işi. Kardeşim türban ya da başörtüsü. Bazı kesimler tarafından bir hak olarak görülüyor mu? Evet görülüyor. Peki bu hak kazanıldı mı? Evet kazanıldı. Acılar çekildi, sıkıntılar yaşandı, bazı yerlerde yanlış uygulamalar oldu. Toplumun bazı kesimleri birbirini anlamadı, korktu. Ama en nihayetinde bırakın kanun anayasayı bir kenara, bir toplumsal uzlaşmayla, karşılıklı hoşgörüyle, karşılıklı empati yaparak, herkes birbirinin yerine kendisini koyarak bu sorunu çözdü. Bu sorun sokakta yaşanıyor mu? Yaşanmıyor kardeşim. Kamuda yaşanıyor mu? Yaşanmıyor. Bitti bu sorun. Ama şimdi iktidar Kemal Bey'in bu adımı sonrası ne diyor? Efendim bize pas verdi, gol atıyoruz. Ya kardeşim siz bunu bir hak meselesi olarak mı görüyorsunuz? Bir siyasi düello meselesi olarak mı görüyorsunuz? Bu noktada da AKP'nin aslında samimi olmadığı ortaya çıkıyor.
Şimdi hep biz türbanlı, başörtülü kardeşlerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın ya da endişeli muhafazakarlar diye kodlanan bir kesim insanın ve özellikle de Kemal Bey'i etkileyen bu entelektüel, siyasal İslamcı çevrelerin kaygılarını konuşuyoruz. Ama siz bir yandan belli bir kesime özgürlük isterken, haklarının kullanılmasını isterken ki bunlar haklı taleplerdir. Herkes istediği gibi yaşamakta özgürdür. Ama bunun karşılıklı olması gerekir. Bakın şu an Metropol Araştırma'nın yaptığı ciddi bir araştırma var. Diyor ki herkese soruyor. AKP'lilere de sormuş, MHP'lilere de sormuş, İyi Partililere de sormuş, CHP'lilere de sormuş. Yaşam biçiminizin bugün tehlike altında olduğunu düşünüyor musunuz? Bakın AKP seçmenlerinin %15.8'i böyle bir kaygı duyuyor. CHP seçmenlerinin 84.6'sı kaygı duyuyor.
Yani kaygılı olan kesim daha çok CHP'li.
İyi Parti, onu söyleyeceğim. İyi Parti seçmenlerinin 77.3'ü, HDP seçmenlerinin 77.5'i, MHP seçmenlerinin 14.3'ü, Saadet Partisi seçmenlerinin 46.7'si, Deva Partisi seçmenlerinin 46.2'si yaşam biçiminin tehdit altında olduğunu söylüyor. Şimdi bir yandan belli bir kesimi kodlayıp o kesimin özgürlüğünü isterken diğer yandan
Saadet Partisi tabanının hangi yaşam biçimi tehdit altındaymış mesela? Hani AK Parti'de %15, Saadet Partisi'nde %46 ya.
ya mesela belki Saadet Partili bir genç Eskişehir'deki festivale katılmak istemiştir.
Hiç sanmıyorum.
Festival keyfi olarak yasaklandığı için gidemediğinden dolayı yaşam biçimini tehlike altında görüyor.
Ya Saadet Partililer AK Parti'yi sekülerleşmekle suçlayan bir kesim.
Yani siz AKP'yi öyle bir anlatıyorsunuz ki sanki AKP bir özgürlükler ülkesi yaratmış, bir özgürlükler cenneti yaratmış. Ya kardeşim daha türbanı, başörtüsünü tartışırken Türkiye'de yasaklanan festivalleri, Türkiye'de yasaklanan konserleri hiç konuşamıyoruz. Evet, türbanı, başörtüsünü bir hak olarak kullanan herkes kullansın. Bu zaten çözüldü toplumda ama bunu getirip anayasaya koymak doğru değil. Bu tartışmayı açmak ve bu tartışmayı sürdürmek de Gürkan Hacır bir parti açısından doğru değil.
Peki.
Çünkü bu iş sizin hiç istemediğiniz bir noktalara gider ve toplum bir hakkını anayasal güvence altına alayım derken bu sefer kazuistik bir anayasayla bambaşka bir baskıcı rejimin doğmasına yol açabilirsiniz. Bunu istemeden de yapabilirsiniz. İlla isteyerek yapacaksınız anlamında söylemiyorum.
Peki Kemal Bey'in bu araştırmadan haberi yok mu?
Tehlikeli bir tartışma bu.
Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinin %84'ü yaşam tarzlarının tehlikede olduğunu düşünüyor.
Araştırmaya hiç gerek yok Şaban. Ben sokakta her gün dolaşıyorum. Mesela CHP'nin en çok oy aldığı bölgelerden birinde yaşıyorum, Kadıköy'de.
Evet.
Kadıköy'de Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinin Yaşam biçimleriyle ilgili kaygılarının daha çok arttığını görüyorum. Bakın bu türban ya da başörtüsü kullanan insanlara karşı bir yaklaşım değil. O mesele çözüldü, bitti.
Benim ekleyeceklerim var bana gelince bununla ilgili.
O mesele konuşulmuyor bile. Hayır hayır, o mesele
Kesmeyin de çünkü
Tamam.
konuşulmuyor bile.
Barış Bey öyle bir anlatıyor ki herhalde Barış Bey bir kafeye giriyor. O kafedeki bir grup insanla konuşuyor. Böyle Kadıköy caddelerini dolaşmıyorsun herhalde.
Kardeşim bir insan bile kendisini, bak hacı, bir insan bile kendisini tedirgin hissediyorsa, kaygılı hissediyorsa siyasetin sorunu bunu çözmektir kardeşim.
Sen caddeleri, sokakları dolaşsaydın böyle konuşmazdın Barış Bey. Türkiye'de nerede insanlar endişe ediyor yaşamlarından? Yapma ya. Yaşam biçimlerinden kimse endişe etmiyor Barış Bey. Bu senin kendi endişen.
Festivaller yasaklanıyorsa yaşam biçimine
Şimdi
Kendi endişeni endişeli
müdahaledir.
Tamam peki.
Konserler yasaklanıyorsa
muhafazakarlar diye söylüyorsun.
izin verir misiniz?
Tamam.
bu yaşam biçimine müdahaledir.
Türkiye'ye haksızlık yapmayın.
Söz
Yaşam biçimine
Tamam.
Kimseye
müdahaledir.
sırası bende sanıyorum.
haksızlık yapmayın.
Muhalif kanallar kapatılıyorsa, muhalif kanallara sürekli ceza veriliyorsa bu yaşam biçimine müdahaledir.
Haksızlık yapmayın. Bak olanı söyleyin Barış Bey. Barış Bey olanı söyleyin. Olanı söyleyin.
Allah Allah, anlatıyorum işte.
Kendi düşünce dünyanızın
Anlatıyorum kardeşim.
Söylüyor işte
küçücük bir
Hacı
hoca.
kafesini söyleyemezsiniz.
Konserlerin, festivallerin,
bir saniye.
Bana gelince
Tamam.
tiyatroların
söyleyeceğim.
Barış.
yasaklanması sorun değil mi?
Peki.
Yaşam biçimine müdahale değil mi?
Türkiye'de her gün yüzlerce konser veriliyor Barış
Şimdi
Ya
Bey.
Hacı Bey bir saniye.
kardeşim bu yaşam biçimine müdahale değil mi?
Yüzlerce festival yapılıyor. 3 tanesi çeşitli sebeplerden iptal oldu diye böyle mi olur?
Yaşam biçimine müdahale deyince illa gelip zorla bir şey giydirmesini mi bekliyorsun?
Haksızlık yapıyorsunuz.
Bu da yaşam biçimine
Peki.
Bizim kimseye haksızlık yapma lüksümüz yok.
müdahaledir. Ne demek canım, Allah Allah.
Siz haksızlık yapıyorsunuz.
Peki.
Yaşam biçimine müdahaledir işte.
Bu partiyle ilgili bir şey değil Barış Bey.
Tamam.
Sosyolojik bir haksızlık yapıyorsunuz.
Kardeşim ben de sosyolojik bir şeyden bahsediyorum sana.
Yoksa bana ne partiden şeyden?
Ne demek, olur mu öyle şey?
Haksızlığınız var. Ama bana gelince itiraz edeceğim.
Senin istediğin gibi yaşama hakkın varsa başkasının da istediği gibi yaşama, inanma, inanç özgürlüğü var.
Kimin yaşam hakkı engelleniyor Barış Bey? Kimin yaşam hakkı engelleniyor?
E kardeşim işte Aleviler en basiti.
Yapma ya, kaşıma.
Aleviler kardeşim bak cemevlerini ibadethane olarak kabul edin diyor.
İkide bir şu Alevi kardeşlerimizi gündeme getirip durmayın. Rahatsız oluyorum ben.
Sen getirdin sanki Aleviler turistmiş gibi Turizm Bakanlığı'na bağladın.
Bak durmadan Aleviler deyip durmayın Barış Bey.
Sanki kültürel bir varlıkmış gibi getirdin Kültür ve Turizm
Haksızlık yapıyorsunuz Alevilere de ya. Yani gerçekten
Peki.
Bakanlığı'na bağladın.
bir mesele konuşmak
Peki şöyle yapalım.
Al sana yaşam biçimi.
haksızlık var mı ya?
Tamam.
Al sana yaşam biçimi işte kardeşim.
Tamam Barış. Tamam. Tamam Barış bir saniye.
Kaygılı.
Tamam peki.
Bir Alevinin yaşam biçimiyle
şimdi
Hacı bir saniye.
konuşmak kimsenin hakkı değildir.
Hacı
Hacı
Ne demek
izin
müsaade.
değil ya, Allah
verirseniz biz de
Hacı.
Allah.
İstediği gibi yaşar.
iki laf edelim.
Sevgili Hacı.
Ben tabii ki Alevi'nin yaşadığı sorunu anlatıyorum.
Hacı şu anda
Şimdi.